Merhaba arkadaşlar, ben LeafLook ve bugün Hızlı Yapı Kapışmaları'nın 16. bölümüne hoş geldiniz. Bugünkü konumuz
Burak. Evet.
Burak.
Hayır, konumuz.
Evet, Burak'ı yapıyoruz bugün.
Hayır, ben konuğum abi.
<laughs>
Konumuz kule. Savaş.
Konumuz Savaş Kulesi gibi bir şeymiş işte.
Evet. Okçu kulesi.
Kapışacağım adam Burak.
Evet tabii ki. Doğukan'ı da yenmiş nadir kişilerden biriyim bu arada. Çok eskiden tabii abi. Senin de o videolar olsun. Yine de Doğukan'ı yenmiş kişilerdenimdir.
Aynen, silindi o Bir de hemen videoya başlamadan şey diyeceğim. Hani ben bir şey yapacaktım ya, oylama diyorum ya. Anket doldurdunuz ya hani, bekliyorsunuz onun açıklamalarını. Onun açıklamasını sezon finalinden sonra ve sizin sezon finalinde vereceğim. Sezon finali bildiğiniz gibi uzun bir video oluyor. Hani en az yarım saatlik oluyor. Sezon finalinde söyleyeceğim herkesin isimlerini tek tek. Ya 100 kişi söylemeyeceğim.
Hı hı.
Link vereceğim. Oradan bakacaksınız valla isminize. Hani hiç karışmam ben diye. <laughs> Söylemem lan. Oha.
Ne var ki abi, F3'ten bakarlar. F3'ten isimlerine yazar.
Aynen 900 dakika video olur lan öyle.
Bakarlar.
Neyse.
Evet.
Şimdi dur saate bakayım lan.
Başlayalım mı? 58 geçiyor.
Ben de 56, 55'ten hesaplıyorum. 15 dakika. Okey, başla.
Tamam hadi.
15 dakikamız var.
Hiç ne yapacağımı bilmiyorum be.
Ben sanki çok biliyorum. Ben telefon sessiz alayım da ne olur ne olmaz. Kesin ararlar. Kesin ha sessiz.
Ben de mici kapatayım olmazsa şimdilik.
Sessizdeymiş.
Kapatayım mı mici?
Bana ne oğlum ya? 2, 3, 4, 5.
Tamam ben kapatıyorum hadi.
Bildiğiniz gibi yine ben tahtadan gireceğim. 4, 5. Uzun zamandır hızlı konuşmaları gelmiyor. Şimdi niye gelmiyor? Bana küfür etmeyin hiç. Çünkü ben hani tatile çıktım. Sonra ekran kartım alev aldı. Geldim falan. Şöyle yapalım. 1, 2, 3. Okey. 1, 2, 3. 1, 2, 4, 4, 5. <clears throat> Şimdi buranın bahsettiği de hani eskiden beni yenme olayı benim, yani siz bilme, yani yeni aboneler bilmez. En azından en fazla bileceği 300 kişi falan bilir. Çünkü Only LeafLook kanalındaydı. Siz onu ya bilmeyenler bir sürü kişi olabilir. Çünkü orada 350 bin abonem vardı. Only LeafLook kanalında da yapıyordum. Zaten orada başlamıştım hızlı yapı konuşmalarına. Burada devam ediyorum. İşte orada çakmıştı bana. <laughs>
Abi ne zaman bitecek?
Komik komik değil. Efendim abi, buyur abisi.
Ne zaman bitecek? Ne zaman bitecek?
15 dakika işte lan.
15 dakika işte ne zaman oluyor? Ne kadar geçti şu an?
55'te başladık desek 15 dakika sonra kaç oluyor?
Tamam 10 dakika sonra o zaman.
5 5 5.
7-10 geçe.
Hayır, tam 7'de oluyor lan.
Yok be manyak.
Tam 7 oluyor. 55'te başladık. 5 60 tamam lan.
Tamam.
10 geç oldu işte. <laughs> Matematik özürlüsüyüm, okey. Bir de iddia ettim yalnız ha, öf. Ben 45 hesapladım ya. Bırak, bu sefer bana çakmak yok bak, rövanşım bu benim.
Diyorum sana merak etme ya reis.
Mouse sesim çok havalı ha. Değil mi Burak?
Her gün yasak abi sen nasıl yendiğimi şey hatırlayıp hatırlayıp ağlıyorum.
O videoyu bilgisayardan indirmişsindir sen. <laughs>
<laughs>
Duvarda falan vardı senin o yorumlar falan. Burak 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 Burak. Ben hatırlamıyorum lan o videoyu. Yalan mı söylüyorsun lan yoksa beni kandırıyorsun?
Nasıl hatırlamazsın abi ya? Nasıl hatırlamazsın ya?
Konu neydi?
Kütüphaneydi.
Aha tamam, şimdi hatırladım. Okey.
Yani bir kere daha sokmuş oldum böylece. Çok <laughs>
Rövanş oğlum, rövanş. Göreceksin lan şimdi. Orada eskiden en fazla 100 kişi 200 kişi oy veriyordu. Şimdi burada şey de arttı hani. İzleyici de arttı. Göreceğiz şimdi kim kime kayıyor.
Hak etmediği halde herkes Leaflook'la verecek biliyorum tabii ki yine. Şu an doğaçlama yapıyorum ben. Sen doğaçlama yapıyorsun. Doğaçlama mı yapıyorsun abi?
Evet salak oğlum, ben bütün videolarımı doğaçlama yaptım.
Evet kesin öyledir abi hadi.
Oğlum senin var ya kafanı patlatırım. 20 dakika mı yapsak acaba? Ben yetiştiremeyebilirim çünkü.
Çok büyük yaptım ben 20 dakika olsun.
Ben bir de iki tane yaptım. <laughs> Böyle güzel durmadı. Yep, böyle daha güzel durdu. Ben yetiştiremeyeceğim. Ama olsun ya, 20 dakika olmasın, konsepti bozmayalım. 15 dakika yine. Sadece sezon finallerinde 25 veya yarım saate çıkıyor. Ayrıca kullanım texture pack'in adı da default. İndirmenize gerek yok. Zaten default yani. Yes. Ah! Ah! <laughs> Orta parmağım acıdı. Çok hızlı bastım tuşlara.
Ah, kasıldı. Vallahi kramp girdi parmağıma. Saat kaç? Saat 7 olmuş lan. Yetiştiremeyeceğim, lanet olsun. O zaman şimdi şöyle. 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 Şöyle yaparsak. Uuu, çok havalı oldu be. Vallahi ben bu işi biliyorum. Neyse şimdi şunu unutun. Bunu unutun. Bu yok. O temeller atılmış. Onu köleler sonra gelip yapacak. Hani onu öyle düşünün. Gaza gelip iki tane yapmaya çalıştım da bir tanesi uzun sürdü. Zaten büyük yaptım. Ayrıca 1.6.2.1.6.2 versiyonu için şu an shader pack yok. Hani bana önceki videoda shader pack'in linkini ver diyenler olmuş. Yok, o seriyi ben 1.5.2'de çekeceğim.
Yetişmeyecek benimki abi ya.
Ne yapayım, çok büyük bir şey yapmasaydın, Allah Allah. Benimki sanki yetişecek. Burada ölme tehlikeniz var. O yüzden buraya gelmeyin. Şurayı şöyle yapacağız. Yok da bu olmadı. Aynen. Böyle daha bir havalı oldu. Cix.
Doğukan abi sana burada bir şey itiraf etmek istiyorum ben.
Söyle.
Hani geçen OnlyFlip'la seni yenmiştim ya kanalda. Geçen
Evet. Evet.
konuşamadım anladın sen. Abi orada ben seni yeneyim diye 2 saat alıştırma yapmıştım. 2 saat boyunca.
Şerefsiz. <laughs>
<laughs> Tek seni yenmek için 2 saatimi boşa harcadım.
Yani.
Şimdi üzülüyorum kendi kendime. Değmezmiş. Gerçekten değmezmiş. Bunu anladım. Şu an çok üzgünüm.
Buradan iletmek istediğin bir mesaj var mı?
Ha?
Buradan...
Herkese selamlar. Bütün LeafLook hayranlarına. Çok seviyorum herkesi. Evet.
Evet.
Doğukan'ın başarılarının devamını diliyorum. Abi kaç bin abone olmuştun sen?
14.553 falandı.
O, yani ne ki?
<laughs> Küsuratına kadar biliyor.
Ne ki hiç? <laughs> Ne ki?
Takip ediyorum valla.
O ne ki? Neymiş ki o?
Ne?
O neymiş ki abi yani? Ben bir kanal açarım var ya, coştururum YouTube. Sen
Yürü be! Yaparsın Burak.
yapmam reis, sen yeter ki iste.
Biz Burak'la eski arkadaşız. Hıa. Hatta yani ilk arkadaşlarımdan biri benim şu sanal alemdeki. Değil mi lan? Öyleydi galiba.
Kesinlikle.
Bir de Anıl, sen, Samet. Öyle bir salak gibi takıl.
Doğukan o zamanlar başka arkadaş yok tabii hiç. Hep bize gelirdi.
<laughs> Bunlara gidiyorum.
Bir şey olduğunda.
Zorunluluktan arkadaşlar. Yani şimdi ben yoksa buna mı gideceğim bir de?
Ya işte bu kadar da vefakar, yani vefakar <laughs> aslında değil.
<laughs> Yokluktan oluyor bunlar hep.
<laughs>
Hani siz yoklukta gidersiniz yani. <laughs> Şaka lan şaka. Sizin yeriniz oğlum her zaman başkaydı lan.
Ya yürü git be. Bizi unuttu arkadaşlar.
Hani yalan kes lan sesini kes.
Bu bir yerden sonra unuttu. Ünlü oldu. Bir yerden sonra unuttu bizi hiç.
Shut the fuck up and enjoy the music.
<laughs>
Köpeğim havlıyor. Sana havlıyor bence. Saat kaç?
Abi köpeğim mi var?
5 geçiyor. 5 dakikam var. Ha.
Abi ben 5 dakika bitiremem, imkan yok.
Ben de bitirmem imkanı. O zaman bu arkadaşımın seferini 5 dakikada uzatıyorum. 10 dakikan var.
Vallahi ama.
Evet.
Yemin et.
Allah belamı versin.
Evet arkadaşlar bu kadar da şeydir, pinti biridir. Yetiştiremeyeceğini gördü. Şimdi ben yetiştiremesem bunu yapmazdı arkadaşlar. Ben yetiştiremesem bunu yapmazdı. Baktı kendi de yetiştiremiyor.
Lan 5 dakika yetiştiririm ben bunu.
Ya, ya.
Bitti bile lan. Ha, tamam.
Yok yok tamam abi 5 dakika gelsin, sorun yok.
<laughs>
Gelsin de 5 dakika. Ona bir itirazım yok benim. Bir şey mi dedik ya? Yok arkadaşlar bir şey demedim değil mi?
Shut the fuck up.
Ya neyse küfür yok değil mi? Doğru doğru.
<laughs> Bence sus artık.
Yok, evet kesinlikle. Kapatıyorum mic yani.
Niye kapattın oğlum? İyiydi.
Açan mı? Açan mı müziği?
Aç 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 konuş aç.
Konuşan mı?
Açabildiğin kadar aç. Son ses aç.
<laughs> Açarım bak, açarım ha.
Şarkı aç hatta bana Allah. <laughs> Şaka yaptım, şaka yaptım. Kes sesini.
<laughs> Ah, hop.
Savaş Kulesi değil mi bu?
Efendim?
Savaş Kulesi değil mi bu?
Evet abi ben okçu yapıyorum hatta.
Bizimkiler fakir Savaş Kulesi. Bizimkiler tahtadan yaptılar.
Evet ben de tahtadan yaptım.
Hadi ya, ben taştan yapmışımdır diş yaptım.
Yo ben Stone Brick'le şeyden yaptım işte, tahtadan. Evet, evet. Ya abi çok güzel olacaktı bu, zaman yok işte ya. Ya hiç. Büyük ihtimalle sen yeneceksin beni bu sefer. Çok güzel de bir rövanş alacaksın benden. Herkes alay edecek. Ah, ah. Abi hızlı yapı kapışmalar niye kimse sonuna kadar izlemiyor?
İzliyorlar oğlum.
Abi izlemiyorlar.
Ya
Bir başını izliyorlar, bir de sonunu izliyorlar.
ne yapayım?
<laughs> Demek ki bu işte bir hata var abi.
<laughs> İzliyorlar sonuçta.
Sen bir şey yanlış yapıyorsun. Düşünmem lazım. Ben ne yanlış yapıyorum diye.
Speed art şeklinde yapacağım ama o zaman da zevki kaçıyor. Hani ben konuşmadıktan sonra ben hani niye video yayınlayayım? Yani böyle uzaktan ben kamerayla çekeceğim sadece.
Evet abi evet.
Şöyle. Sonra millet orada yapacak falan filan. İki kişiyi kapıştıracağım.
Abi millet senin sesin için dinlemiyor ki ya. Vallahi bak diyorum. Sesin için
Oh, sağ ol vallahi ya. Çok teşekkür ederim. Adam moralin dibine vurdu. Sesin için dinlemiyor dedi.
Allah abi ne demek? Ne demek? Görevimiz. Ağzım çektirdik sana zamanında.
Videodan sonra ben göreceğim seni ama. Bekle. <laughs>
Ay, yemeğe de az kaldı be.
Ne yemeği?
Ha, iftar yemeği.
Real life.
Aynen. Ah, ah. Oruç tutuyor musun sen?
Ah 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 ne ya. Sen bak daha bu aralar böyle gülmeye başladın ha.
<laughs>
Eskiden böyle değildin sen.
Ben
Ne oldu?
evet, abi ben başkalarıyla takılmaya başladım sizden sonra. Siz beni unuttunuz bir yerden sonra.
Tabii unuttuk.
Evet, ya.
Unutulmayacak adam mısın lan? Sen adın neydi pardon?
<laughs> Ya işte hep bu yüzden.
İsim? İsim alabilir miyim?
Bu yüzden arkadaşlar ben başka arkadaşlara dedim kendilerime. Kendim.
Onlar da seni böyle kötü yollara soktular. <laughs> E5'ten topluyorsun seni artık.
<laughs> Aynen. Abi ya kuleye balkon oluyordu değil mi? Hani balkon gibi bir yer oluyordu kulede değil mi?
Ne ya oğlum? Kulede sen balkonu nerede gördün? Ne izliyorsun sen?
Abi nereden mesela o
Senin izlediğin bence senin o balkonlu yerler savaş filmleri değil. Hani savaşma şey derler.
tamam. Abi bir kat daha çeksem çok reis olacak da burayı işte çekemem, zaman yok.
Savaşma. Kayıcı.
Hatta çekeceğim ya, çekeceğim. Olsun.
Bakayım kaç dakikan var? 6 dakikan var.
Oo, o zaman çekerim ya, ne var? Vallahi çekeriz. Cidden çekerim. Ciddi diyorum bak, çekerim ha.
Okey bebeğim. Ne yaparsan yap.
Göreceksin göreceksin nasıl yapacağım. Ama içini yapamayacağım büyük ihtimalle.
Bununla böyle okları mokları koyarlar işte. <laughs> Ben bitirdim, dekorasyon yapıyorum.
Abi sen yap, ben içini yapamayacağım yani dekorasyon yapamayacağım, ben sadece dışını yapabileceğim büyük ihtimalle. Ve çok yavaş dilerim benim de hiç.
Ayrıca şu hareketle şu an bak bakın. Tekerleğe tıklıyorsunuz üstüne. 64 alıyor. Buraya normal sol tık koyuyorsunuz.
Evet, onu ayarlayabiliyorsunuz ama.
Bilmeyenler varsa öğrensinler.
Evet, ayarlayabiliyorsun abi onu.
Nasıl ayarlayabilirim?
Şeyle.
Hangi tuş olduğunu mu?
Evet.
O normal.
Değil mi? Onu da mı yapmayak?
Onu da bilmeyen artık gebersin gitsin, bıraksın Minecraft ya da başlamasın hiç.
Ben bilmiyordum abi. Ben bir ay önce öğrendim onu.
Ya tamam, aferin.
Onu ayarlayabildiğimizi.
Aferin.
Hiç düşünmüyorum karşındakinin neler.
Ya hadi.
Tamam tamam.
Sus artık.
Hep seninle konuşmaktan sana yetiştiremiyorum ben.
<laughs> Benimki şeye benzedi lan. Deniz fenerine.
Abi benimki ona benzemedi de. Benimki neye benzedi? Yok kilise değil. Abi şu Çinlilerin içinde hani kel Çinliler oluyor ya bir binanın içinde bir şey yapıyorlar hani.
<laughs> Pagoda mu? Pogoda mı?
Ha ya, ona benzer. Ondaki binalara benzer böyle hani.
Pogodo'ydu galiba. Pagodo'ydu.
Öyle bir şey.
Pegedo.
Evet.
İşte ama P ile başladı.
Evet abi.
Pogado. Pogodo. Pog. <laughs> Bildiğim Pog.
<laughs> Bir dakika. Hop.
Abi senin boyun kaçtı?
Sana ne? Oğlum benim boyum kısa değil.
<laughs>
Bizim evdeki prizler uzun. Prizler yüksek. Yani.
Yok abi ben senin normal boyunu da biliyorum. 1.75 değil mi?
Evet.
Yani.
Kısayım yani. Yaşıma göre en azından. Ya ama şimdi hani çok da kısa değil 1.75 bence.
Yok abi yok ya. Yok öyle şey değil.
Ama benim kısalık kompleksim vardı yani. Benim ilkokulda falan boyum kısaydı çok.
Ya abi ne olacak ya?
Ama yine de kızlar bana bakıyordu. Za diğerlerine bakmıyorlardı.
Aynen abi senin bir karizman var bir kere abi.
Fıa!
Başkalarında olmayan senin bir karizman var.
Benim aynen hayvani bir cazibem var.
<laughs> Ha, o kadar olmasa abi var yani bir şeyler.
<laughs> İş görürüm yani.
Aynen.
<laughs> Giderim var yani.
Bakarlar sana da ya.
Eyvallah ya, sağ ol, çok iyi moral verdin.
Ya yani yalnız ölmeyeceksin.
Hadi bitirek artık, işin yoksa artık.
Dur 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 yalnız ölmeyeceksin onu diyorum abi. Bir dakika.
Ha sağ ol. Ama sen yalnız olacaksın, ben senin için aynı şeyleri düşünmüyorum.
Ne oldu? Sen benim tipimi gördün mü ki hiç? Hiç. Gerçi görmüştüm bir kere.
Oho, burayı çok havalı yapmışım ha. <laughs> Bunu hiç düşünmemiştim. Buradan yana, buradan tekrar yana böyle geçebiliyorsunuz.
Dur dur.
Hop.
Allah tepesi kaldı benim. Bekle tepesini de kapatayım. Bitirelim.
Tepesi mi kaldı?
Ha tepesine. İçini yapamadım ama olsun. Canım sağ olsun. Diğer her şey çok güzel oldu.
Aynen, şimdi ben size şuradan küçük bir savaş taktiği göstereceğim.
Bakmıyorsun değil mi lan?
Ne?
Tamam bakmıyorum şeyi.
Neyin kafasını şu an?
Ah, abi bir an bakıyorsun sandım. Hani bakma. Lan ha, neyse tamam böyle olsun. Hadi. Bitireyim hemen hızlı hızlı. Doğukan normalde uğraşırdım da bunu abi hep senin hatırın için ya. Vallahi bak.
Ya yalan be. Üf. Videodan önce diyor sakın çakma bana, sakın çakma bana dedi.
Ben mi dedim ona?
Bakın savaş taktiği söylüyor.
Abi elinde kayıtlar var.
Pıçu pıçu.
Elinde kayıtlar var ha. Ben ona dedim.
Video mu çektin? Hain. Pıçu.
Laflarına dikkat et o yüzden biraz.
Özür dilerim.
Al işte ben bunları geri nasıl kıracağım?
Bittiyse artık bence hani.
Dur dur tamam bitiyor. Ha, çatıyı çok dandik yaptım ama olsun zaman yok yap.
Şuraya da şöyle düşmanlar girmesine tuzak yapayım var diyeceğim ama şimdi boşver. Hatırlıyor musun? Biz seninle yapıyorduk.
Yok yok. Abi ya hatırlatma şimdi şu günleri ben.
<laughs> Benimki bitti.
Hatırlatma lütfen.
Bak, bakabilir miyim artık?
Neyse tamam bak şu çatıyı da ben bitiriyorum ben şimdi.
Bitir artık.
Evet evet bitiriyorum şimdi. Aa tamam.
Allah belamı, bu ne? Savaş Kulesi. Bence o benimkinden güzel olmuş. Ama sonuçta savaş kulesi değil yani.
Olsun abi ya. İşte ama onun için daha
Benimkinin tipe bak. Benimki şeye benziyor. Yani böyle insanlar, hani bir insan düşün, tamam, normal bir insan standart. Onun böyle boynunu kes al.
evet.
Hani kafasını direkt omuzlarına ver yani, boyunsuz.
Evet içini yapamadım ama içine hiçbir şey yapamadım.
Neyse tamam, okey.
Tek içine gitti her şey.
Hadi git artık. Çekil, bitti artık. Bırak blokları.
Ya tamam bırakıyorum işte.
Sil o blokları. Lucas sus oğlum. Sus videoda.
Sildim.
Allah senin belanı.
İşte benim kardeşim bunları yapınca sen şey yapıyorsun abi.
<laughs> Sen de benim köpeğime laf at o zaman. Allah Allah. <laughs> Evet, gördüğünüz gibi Buran Savaş Kulesi.
<laughs> Dur yolu da çekeyim de bekle. Lan lan Abi dekorasyonları yapamadım ben. Normalde.
Ya neyse, dışarıdan bakıyoruz. Valla kapısı bile var. Savaş kulesine bak. Hey yavrum hey.
Aynen.
Adam böyle kapıyı çalacak.
Ama kilitleniyor abi ama.
Biz sizi işgal etmeye geldik.
Kilitleniyor.
Kapıyı açar mısınız?
Tamam ha. Tamam oldu. Bak çok.
Evet, gördüğünüz gibi bu dışı Pagoda'ya benziyor.
Abi çatıyı yapamadım arkadan. Arkadan çatı.
Oğlum güzel olmuş hani, cool olmuş ama.
Abi içini yapamadım. İçi full boş.
Savaş kulesine pek benzemiyor ama yani yine benimkinden iyi.
Full boş. Full boş. Aa, ben seninkine bakmadım bu arada.
İyi tamam.
İçini yani hiç yapamadım içine. Elleyemedim bile içine. Dur seninkine bakayım bir de.
Tamam neyse, onunki bu.
Oo reis abi bu ne?
Benimki de bu.
Abi helal olsun. Helal cidden bayağı iyisin ya.
İçine de bak.
İçini yaptın mı?
İçine de bak.
Adam abi ışık bile koymuş adam ya. Ben XA kullandığım için ışık sorunu olmuyor da bende.
Şerefsiz. İşte bunun gibileri böyle sürmek lazım Minecraft'ın. Bak ortadan bak, ortası bak şu harekete yarıyor. Bak bana bak, beni izle. Shift'e bas, beni izle.
Dur abi dur geliyorum bekle.
Hadi izle beni bak. Gitme bir yere.
Neredesin be? Ha <laughs> Abi
İçerideyim. Bak bak orta taraf şu işe yarıyor bak. Çok cool geçiyor.
ya yürü git.
Hani arka adam ok atarsa kaçıyorsun böyle bir sağa bir sola.
Çok mantıklı abi.
Burada, bak burası birinci kat.
Gerçekten çok.
Pıçı pıçı savaşıyorsun. Burası bir de ikinci kat.
Aha.
Burada savaşıyorsun. Bir de adamlar girmesin diye bunları kapatabiliyorsun.
Abi bu çıkamıyorsun bundan.
Bak mesela çıkamadım.
Buradan çıkamıyorsun. Haberin olsun.
Niye bak çıkıyor, çıktım ben. Çekil.
Abi Game mode'da çıktım be.
Al çekil ya, al gel.
Ya çıkmayın tamam çık, çık hadi çık. Yuh nasıl yaptın lan? Bir dakika.
Salak yukarı çık birazcık, bloğa doğru gel.
Ha vallahi oldu. Abi sen neler biliyorsun böyle ya?
İşte.
Hiç
Hey yavrum hey. Bende daha ne cevherler var. Kimsenin haberi yok ama. Yakında dünya ele geçireceğim zaten.
bilmem.
Neyse. 16 bölüm sonuna geldik. Oylamaları lütfen adilce yapın.
Bana oy verin bana.
Hani kiminki daha güzel, kiminki konsepte uygun.
Bana. Evet ve Discord şey. Cidden.
<laughs>
<laughs> Abi buna ben daha da çıkardım da daha da güzel olur da işte çıkamadım işte.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sen de bir hoşça kal de.
Ha, tamam. Hoşça kalın hadi evet. Ha, hoşça kalın kapat hadi.